تموم زندگی مال حسینه، تموم زندگی مال حسینه، دلم همواره دنبال حسینه. آه! غم عشقت بیابان سرورم که هوای وصل و می بال و پرام که به من گفتی صبوری.
İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurdular. Bir gün dedem Hüseyin, annem Fatıma Zehra'nın kucağındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem onu kızının kucağından aldı, öptü ve şöyle buyurdu. Allah seni katledenlere, sana ve ehli beytine zulmü reva görenlere lanet etsin ve sana yardım elini uzatanların mükafatını bana bıraksın. Hazreti Fatıma, babacığım, tüm bunların anlamı nedir diye sordu. Resulullah üzgün bir edayla şöyle cevap verdi. Kızım, benim ardımdan evladım Hüseyin'e reva görülecek zulümden söz ediyorum. Daha şimdiden o günü ve o yeri görür gibiyim. Fatıma Zehra, baba, o yer neresi diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, orası Kerbela adında mukaddes bir yerdir. Belalar burada bizi bulur buyurdu.
شاه هست حسین، شاه هست حسین، شاه هست حسین، شاه هست حسین، شاه هست حسین.